İnsanlara da örnek olsun diye böyle yaptı. Yani kıyamet nasıl sevinmez? Biz olsanız sevinmez miydiniz? Allah büyüktür. Allah büyüktür. Bu söz karşısında İbrahim Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah en büyüktür ve hamd ona mahsustur. Benim yaşamam, hayatım, hayatta olmam, ölmem hepsi
La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Değerli müminler, kurban Allah'a manen yaklaşabilmek için kesilen hayvana verilen isimdir. Kur'an ve sünnette yer alan kurban kesmenin fazileti hakkında Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. İnsanoğlu Kurban Bayramı'nda Allah katında kan akıtmaktan daha sevimli bir ibadet yapamaz. Kurbanlık hayvanlar kıyamet gününde boynuzları, tırnak ve üzerlerindeki kıllarıyla Allah'ın huzuruna geleceklerdir. Kurbanın yere düşmeden Allah yanında yüksek bir mevkiye çıkar. Kurban kesmek olacaktır. Sünnetimize uygun iş yapmış olur. Allah'a hamdolsun, Allah Resulü'nün sünnetine uygun bir iş yapmış bulunuyoruz. Kurbandan hiçbir şey değildir. Mümkün olduğu kadar yanında bulunalım. Bu da bize bir tavsiyedir. Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi ve bütün İslam alemini her türlü beladan, musibetten, afattan sen koru ve muhafaza eyle ya Rabbi.
Bizlere dünyada iyilik, güzellik, huzur ve mutluluk ihsan eyle. Ahirette de cennetini nasip eyle. Cehennemin azabından cümlemizi koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Borçlularımıza edalar nasip eyle ya Rabbi. Bizlere dünyada, ahirette iyilik, güzellik nasip eyle. Cehennemin azabından koru ya Rabbi. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Şu mübarek günde, şu camilerde buluştuğumuz gibi sevgili Peygamber Efendimizin sancağı şerifi altında toplanmayı da cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Şüphesiz sen işiten, duaları kabul edersin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Günahlarımızın affı, geçmişlerimizin ruhları için, sevgili Peygamber Efendimiz ruhu şerifleri için, Allah rızası için. El-Fatiha.